Şimdi beş ve beş LoL mu atıyoruz?
Evet abi.
Şimdi atarız ama kazanırsam Ali abim yayın açacak. Yarın.
Ne oldu ya? Ben geldim.
Ali abi ben kazanırsam yarın yayın açıyorsun.
Yayın açıyor musun abi yarın?
Anlaştık tamam. Arkadaşlarla.
Tamam, anlaştık.
LoL'ü içten içe seviyorsun artık. Ben LoL'ü sev. LoL okey bir oyun ya.
Takım da istemiyorum seni Fuzi, git. Geç karşıya.
Fuzi gel.
İsminde Jah var.
Level on altı koyayım adam ya. Dün indirmiş oyunu ama kodum.
Abi hiç bilmiyor bu arada, onun yüzünden <laughs> sana gönderiyor.
Yani.
Ya, isminde Jah var ya, sana gitsin bence.
Önemli değil, tamam, Discord'da ayırın takımlara koyayım. O zaman ittirelim mi? Hadi takımlar için odalar açılsın.
İttirdim abi.
E ben senin takımda değilim ki. Nasıl konuşacağım takım arkadaşlarımla?
Abi takımdayız ya işte.
Sen benim takımımda mısın?
Abi ben, sen, Voles.
Ha biz şu an takım mıyız?
Var, Var.
Para mı verip abone olunuyor?
Tamam, ben nerede oynayayım?
Aynen. Nerede istiyorsan.
Jungle'dan taşıyayım size. Hasta herif iki yüz kırk dokuz lira mı attın? Neden yapıyorsun bunu? Neden yapıyorsun bunu bize? Hadi Fuzi sen şeysin, supportsun. support, Support flash'ın yok mu?
Neyim abi? ee,
A**ına koydumun kölesi. Şey al, e, Morgana al, Morgana. Morgana al support'a.
Tabii, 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 tabii.
Morgana.
A D C kim?
Tamam. A D C kim?
ben, Ben mi oynayayım?
Voles.
Tamam
Voles, sen A D C oyna.
Etsu sen mid misin?
Morgana mı aldı? Ben mid ya da top. Mid mi geçeyim?
Tamam mid geç. Topa Darius al. Al Darius'u. Al Darius'u topa.
Ezber.
Et, et, Etsu. Mide, mide Tarhan Xerath alacak.
Ya Xerath diyecek bir şey al işte. Olur olur. Lane bully olur olur.
Lux
olur. Lux yetenek gerektiriyor, bunu al.
Allah Allah.
Hadi abi takım. Kendinize güvenin.
Hadi takım hadi hadi.
Koş. Hadi Ali abiye yayın açtıracağız Hadi.
Seri. Karşıda F B'lik var mı? Oğlum Morgana, o da Morgana almış. Bu ne? Tamam çık geri. Çık geri. Ee, Fuzi neden eşya almadın?
Ee, evet güzel bir soru.
Git Beyze önerilenleri al çabuk, vaktin var.
Hemen alıyorum, hemen alıyorum.
Fuzi nereye gidiyorsun oğlum?
Ben aşağıda mı oynayacağım? Okey.
Ananın... Oha o kadar mı bilmiyor? Ne kadar bilmeyebilir ki?
Yani on tane aram maçım var abi. O, o kadar yani.
Ya arkadaşlar birisi mikrofonu soktu. Yani öyle bir nefes alıyorsun ki birader taşam serinledi yani.
Keşke ben yapsaydım ama ben değilim.
Füzlendim füzlendim. Vallahi taşam serinledi. Hıms hıms kokuyor. Canam yapma canım. Öldü. Aferin canım. Hıms hıms. Doh mu? Aslanım benim, senin yayınına geleceğim. Takip alacağım seni Doh. Gördün mü Doh? Burada böyle şeyler var. Aslanım benim. Biz Nimo'ya geldiğimizde sen bize destek oldun. Ben de senin yayınına gelmezsem şerefsiz oğlu şerefsizim.
Oo vefalı Jaho.
Delikanlı çocuktur. Biz biz unutmayız. Biz unutmayız.
Vay.
Doh delikanlı çocuktur.
Fuzi minyonlara vurma dedikçe vuruyorsun.
Fuzi S tuşuyla durdurabilirsin adamını.
Tamamdır.
Kodumun köylüsü seni. Bu zındığı. Bu zındığı nedir? Arkadaşlar bu kanalı yeni takip aldıysanız bu tip küfürlere alışmanız lazım. Ben kendim Türk dilini geliştirmek adına küfür haznesini genişletici hareketler sergilemek konusunda uzman bir kişiyimdir. Fısıltısı, bu yumruğu, bu zındığı, annesi cırcır. Bunlar dilimize kattığım Ee, bazı teşekkür ederim, teşekkür ederim. Dilimize kattığım kaşar musluğu. Bunlar bazı küfürler.
Kaşar musluğu.
Kaşar musluğu. Evet efendim.
Fuzi Ward.
Vay be.
Totem at şuraya.
Topta. Kervan top.
Evet, çarp atmam lazım bu arada. Doğru diyorsunuz. Şimdi atacağım. Warwick oynayınca insan çarpı unutuyor, biliyor musun?
Geliyorum arkandan.
Kervan yukarıdaydı en son.
Fuzi bak trolleme. Kay kaybederse yayın açacak.
Yo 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 çok tryhard'ım şu an. Tryhard.
Kaybederse yayın açacak. Bak bu bizim için çok önemli bir durum.
Bota falan git abi ya, buraya gerek yok.
Ya botta Fuzi var oğlum.
Drake'i patlatalım.
Hallederiz.
O zaman
Oo, burada vision'ları varmış.
Altı ulti geldi.
Anladım. Base atılır gibi. Mopar yayın açsın diye her şey arkadaşlar. Her şey Mopar yayın açsın diye. Bu oraya yayın açtıracağız.
Bak bak top oynuyorlar.
Görüyorum.
Yapacak bir şey yok.
Bunu a**ayım L C S oyunu gibi ya.
Bu burayı ittiriyor sürekli.
Tamam ben geleceğim oraya.
Muhtemelen Drake'e dönecekler.
O hak etti. Yok dönemezler. O kadar beyinleri yoktur onların.
Dönebilirler.
bot pushlu ya, dönemezler dönemezler.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Manası bitiyor bunun.
F bro. Bu mid niye base'de oynuyor a**ına koyayım ya?
Tarhan öyle oynuyor abi ya. Hastalıklı oynuyor biraz.
Geldi mi?
Oynadık oynadık.
Ah. Tamam. Flash aldım.
Etsu yapma.
Flash aldım flash aldım. Sıkıntı yok. Bir dahaki gelişimde bunun deliği geniş.
Bitiyor mu?
Ulti atıyor. Ulti atıyor. Çok iyi.
Fuzi biraz agresif oynuyor, Q'larını bir tuttur bakalım ya.
Tabii tabii tabii.
Middeki Ali mi?
Middeki yok yok.
Yok top top hala.
Mid'deki
Middeki şey.
Ali toptaki mi?
Tarhan abi.
E niye birbirlerine kantlarını kullanıyor bu kekolar?
Hayır, nickler aynı.
Tarhan'ın ismi öyle abi.
Wukong mu Ali?
Hı.
Aynen. Botta.
Geldi.
Tamam sıkıntı yok. Ölmeyiz.
Koşuyorum.
Sıkıntı yok gel.
Ben geldim. Şurada oynayacağım onu.
Fuzi Q.
Kodumun çocuğu seni. Ah be.
Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İyiyiz.
Berat geldi, çıkalım.
Ben oynarım.
Buraya agresif oynuyorum aşağıda diye.
Nice. Çok güzel.
Yardım.
Xerath.
Çıkalım.
Tamam çıkalım çıkalım.
Beni böyle bırakmasaydınız lan. Öldüm.
Devam devam abi.
İyisin iyisin.
Dön Fuzi B'ye bas. Fuzi B'ye bas.
Okay.
Ee, hemen basılıyor.
Not so fun fact, ölen kişi Savurdu değil kardeşi. Hadi ya. Olsun, biz yine de F yazacağız.
Tamam. Otomatik açıksa durdur onu.
Ultimi açtım. Kanka çaktırmasana, bir buluk yapayım ben. Abi nasıl oldu bu ya? Gel gel. Gel bunu kestik.
Bot S S. Fuzi pushla. Minyonlara vur.
Buna yardım edin. Buna yardım edin.
Yeme onu.
Nereye gidiyorsun Caram?
Geldim geldim.
Kart var mı? Yok.
Yukarıyı sal abi istersen alalım kuleyi.
Yukarı açacağım bunu. İttir yukarıya. İttir ittir ittir. Kökle kökle kökle. Kökle.
Yanında car var ama.
Gelsin. Bunun altını alsak bile yeter bize.
Vurma.
Temiz. Aşkım ama oyun oynuyorum. Hayır bebeğim. Aa! Aa! Abi niye izliyorsun? Aa! Dusi.
Aferin kızım lan. Helal.
Yukarısı kayıp, dikkat edin.
Ee, burada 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 burada.
Tamam.
Ee, bota geliyor mid. Ona göre oynayın.
Tamam abi.
Evet Wallace, bir performans değerlendirmesi alabilir miyim?
İyisin iyisin.
Güzel güzel.
Aldık midi aldık midi aldık hepsini. Bekle, buraya geliyor. Kokusunu aldım ben onun. Ulti açtı. Ulti açtı. Vallahi atlarım ona. Ah ah.
Yetişemeyiz, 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 yetişemeyiz.
Bu.
Görevi alalım ya.
Ee, Tulay sen midde devam et. Devam et sen.
Okey.
Sen dalgana bak. Görevi ben sessiz almayı seviyorum. Alırım şimdi. C dördü yalnız kıstırırsak güzel olur.
Ultim varsa şuradan şuna bir zıplayalım.
Yok, oradan zıplayamam. Sen zıplarsan gelirim ama. Bekle şurayı alayım.
Tamam dur gideceğim.
Bekle.
Tamam tamam.
Normal oyna. Zıplarsan bende. Zıplarsan bende. Ultin yok mu?
Var.
Fuzi gel biraz agresifliği bırakalım.
Flash attı, flash attı, flash attı.
Aynen, aynen.
Okey okey.
Yeme. Jarvan görmüyoruz çünkü.
Yemem ya bunun ben E'sini Q'sunu yiyeceğimi zannetmiyorum.
Neresi?
Bir şey yok abi. Ben ultimi attım.
Okey.
Flash attı adam. Hiç buraya dönmeyin.
Jarvan top.
Top top dikkat top top.
Okey.
C dört sen de top. Direkt be direkt be. Xerath da sen de direkt be. Hiç bakma bile. Minimap'ten oyun kontrolü olur gibi.
Profesyonel bir adam bu ya.
Gel sana bunun blue'sunu alalım. Gel.
O da senin Blue'du galiba.
Maybe.
Bot kule altı yapabiliriz abi.
Yaparız.
Çok iyi.
Vur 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 vur.
Kokuyor burası. Bot oyna. Görüyor burayı. Pushlamanız lazım. Oynuyorum.
Geldim abi. Geldim.
Onu bıraktım direkt.
Geldim. Ben de geldim.
Bundayım. Korkuttum bunu.
Nice.
Boom. Tanklıyorum, çıktım.
Çok güzel. Tamam.
Ay tank.
Güzel güzel güzel.
Ha?
Bende kaldı kule.
Ben ne yapayım bro?
Fuzi B.
Tanklıyordun ya, merak etme.
Bir, bir, bir hit de alsam ölecektim. Bakayım.
Güzel güzel.
Şş.
Fuzi artık Q'ların agresif dene, tamam mı?
Okey.
Direkt ultili abi.
Helal lan Etsu.
Jarvan. Jarvan. Fuzi Jarvan.
O ne lan? Ne oluyor ölünce o?
Ya yanına bir tane daha slow atan adam çıkarttı işte.
Allah'ım.
Çarpım yok ha.
Vur arkadan yaklaş ona Etsu.
Botta zaten işte. Neye lan?
Ay arkadan yanaş kardeşim biraz daha.
Yapıyor yapıyor. Yapıyor yapıyor.
Kanka vuruyor zaten, patlıyor bunlar.
Tamam.
Jarvan mid.
Ben onu alayım ya. J dört.
Chat'te o kadar salak şeyler yazılıyor ki.
Alalım bunu. Gözünün içine baka baka alalım bunu. Suratına baka baka s**elim J dördü.
Fuzi ben dönüyorum. Lane'i tutsan yeter.
Tamamdır.
Gelsene korkak bu. Korktu bunlar. Çık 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 çık.
Salalım, salalım.
Anlamsız anlamsız. üç saniye ultim geliyor.
Fuzi ölme.
Dönüp bacılarını s**erim.
Fuzi ölme.
Yok yok.
Aa!
Alalım.
Neyse önemli değil ya çok.
Ha, değişelim istiyorsan da. Bot top.
No, öyle bir şey yok.
Yok yok, sen oradan oyna.
Dota mı bu gavat? Hiç beklemiyorlar. Hiç beklemiyorlar. Oğlum bunlar ne? Yandan ekran mı açık a**ına koyayım ya? Ya siktir git ya. Bu biraz yalan olmadı mı artık?
Oynarız ya, sıkıntı yok.
Bilmiyorum abi.
Varlı burası.
Alın amına koyayım.
Oynayacaksınız mı?
Oynuyoruz oynuyoruz. Göz çıkardım baba.
Yani canları yarım, manası yok. Oynayabiliriz.
Ne yaptın lan? Öyle mi oynanır o?
Oğlum bu kadar da fazla olmadı mı Etsu?
Senin öyle bir şey yok baba.
Oynuyoruz deyince.
Kuleye vur, kuleye vur, kuleye vur. Vurabiliyorsan kuleye vur. Voles. Voles kuleye al.
Vuruyorum abi. Mermi doldurdum. Öldü. Stun'ım gelecek abi.
Al, korkuttum.
Stunladım.
Fatih.
Nice nice, güzel güzel.
Bir de bir de buraya süssün kafayı.
Tamam. Vurduralım abi.
Temiz. Etsu oynarız burayı dedi ama ben öyle oynayacağını tahmin etmedim.
Fuzi gel kuleye, Fuzi kuleye.
Ona koyayım.
Etsu biraz fazla agresif oldu kardeşim.
Etsu tam bir oldum ben LoL oyuncusu abi. Var onlar böyle. Oldum ben. Oldum ben.
Yardım istiyor musun abi?
İstiyorum tabi. Ne kadar hızlı o kadar iyi.
Fuzi gel.
Onlar da beklemiyor <laughs> abi zaten.
<laughs>
Kimse beklemiyordu öyle bir şey ya.
Asıl mevzu orada abi.
Bir sonraki hareketini tahmin etmelerine izin verme Etsu.
Aynen öyle.
<laughs>
Sigma rules.
Abi.
Ali Bebek ne yapıyor? Parıltı marıltı almış koyayım kral.
Fuzi çok ileridesin.
Abi Hydra al, damage çıksın. Gerek yok. Bunu sadece jungle için aldım. Şu anda takımın damage'dan çok tanka ihtiyacı var. Çocuklar zaten yeterince damage vuruyor. Hmm, geldim. Ama flash'ı var. Aynı anda atmıştık.
Ultileyebilirim.
Gel.
Güzel başlangıç.
Benim bir fırçanı var. Kuleye vurun isterseniz.
Korkuttum. Yapıştım. Yapıştım.
Ön taraftayız abi.
Tamam abi.
Kes onu.
Bu down.
Nice nice.
Baron oynayabiliriz. <laughs> O kadar tryhard'a gerek yok.
O ne lan? Aa s**k onu ne yapıyor o ya?
Ben organ al.
Esu dikkat.
Korkuttum. Yatırdım. Kokladım. Girdim ona kule altı yapacağım. Flash attım ona koyayım adam korkudan.
Ben yokum bu arada ona göre.
Tövbeler olsun. Bütün kuleye hasarını ben yedim.
Tövbeler olsun, niye öyle bir şey yapıyorsun ki? Range'ine girmene bile gerek yok. Aa, what the fuck is this bro? İkili daha almam lazım şu item'ı tamamlamak için. Hıms hıms kokuyor kokuyor. Buz gibi a**lar s**de patlar.
Bot pushlayın ya.
Abi ne oluyor ya?
<laughs>
Umut Sarıkaya karikatürü kardeşim, hiç okumadın mı?
Biliyorum biliyorum. <laughs> Hiç beklemediğim bir anda yani.
Vay amına koyayım, koku alıyorum. Ya beni bırakın. Dönersem bacınızı s**erim. Bak sana ne dedim? Ya çok vuruyorsunuz ya. O kadar tank oldu koyayım ya.
Gel kuzu gel. Mid pushlayalım.
Kapat script, kapat belanı. Benim burada görevim bitti arkadaş.
Oğlum Fuzi kuleye niye Q attın?
Bazen sorgulamayacaksın Wallace.
Tövbeler olsun ya.
Şimdi Hydra değil de. Hah, Hydra.
Dari geri oyna. Şurada Xerath var. Dari Xerath var.
Mehmet Karını yiyorum.
Ben attım attım attım.
Best entry, entry frag koyayım. Mehmet Karını yiyorum. Ha, aldın koyayım. Aldın Drake'i, aldın şu an.
Bekletiyor ha. Helal.
Hıms hıms kokuyor. Kokuyor. Buz gibi a**lar s**imde patlar. Onunla uğraşmıyorum. Kendi istedi. Ben uğraşmayacaktım.
Bana bir mavi alak mı ya?
Fuzi vurma Fuzi. Mavi. Heh.
Koydum bunun. Üç kişi korkuttum. Yardım edin! <laughs> Abarttım. Öldüm sonunda.
Güzel info. Abi ben de arada bir o Türk lolcu çocuk ben de olabiliyorum bazen. Ali abime bak, Ali abime. Uy! Woo!
Bırakmadı peşimi ya.
Woo! Etsu! Woo! Game changer koyayım ha. Hop, annesi cırcır.
Etsu bir şeyler deniyor. Vay, Etsu'ya bak.
Aldın onu! Aldın onu!
Helal.
Aldın onu!
Etsu'ya bak sen.
Ferit Naru gibi!
Etsu'ya bak sen. Ay.
Ferit Naru gibi!
Hadi be.
Oynadın Etsu! Demasyalandı.
O şeyi gördünüz mü? Xerath'ın E'sinin içinden yerin altından <laughs> girdim bir daha çıktım.
Allahümme salli ala Nuru Muhammed.
Tövbeler olsun. Yarın kaçta açsın ya Ali abi?
<laughs> Yarın sekizde Ali abi g***den olur gibi.
Ben
Ali abinin yayında şov. Böyle soyunmalı falan.
Yok be abi.
Tabii kardeş, yeni meta.
Aa!
OnlyFans'a oradan da.
Koyayım. Aa!
Etsu kardeş.
He.
Aynen. Jahrein'in ayağı on dolar mesela.
Kardeşim görmedikleri şey değil ki.
Atıyorum. Etsu'nun götü falan böyle.
Ya hala Morgana öldürüyorlar kill alabilmek için ya.
Benim.
Bunlar böyle abi işte.
Kill aldım diyecek abi, anladın mı? Kill aldım. Onu ne s**eyim. Sert bir s**. Çarama bak. Hop ısırdım. Kırrrr koyayım ha. Hop içeri çekti. Hop kırrrr koyayım.
Ölmedim.
Etsu yine yön veriyor ya.
Bixi hangi hero'yu oynuyor? Bixi bizim ee, şey takımın
Koçumuz.
Koç.
koçu. Şu an not tutuyor böyle.
Aynen. Tuşa bas Etsu. Sağa tıkla. Etsu ama na- neye bakıyorsun kardeş? Tuşa tıklasana.
Tamam kardeş.
Hangi tuşa tıklasın oğlum, isim ver.
Ne? Tuşumu söylemiyor ki.
Sağ tuşa tıkla. Sağ mouse tuşuna. <laughs> Tamam. Yandaki kırmızı şeye vur. Bak gördün mü? Taktiklerimi dinlersen böyle kazanırsın. Ez.
Abi biçilemez bir koç.
Ali abi yayın açsın. Aç lan Ali. Gelsin de <laughs> yiyelim biraz.
Evet, Ali abiye gidelim. Ee, Ali.
Ali aç hadi aç.
Valla bizim takım acayip sattı. Ben s**tim böyle takımı.
Aynen.
Etsu da script açmış.
Yarın,
Ö- Chat'ten öyle dediler.
yarın yayını açıyorsun.
Evet, kaçta yayın yarın Ali abi?
Ali Beyköy.
Akşam açayım o zaman sekizde ya, ya da altıda.
Akşam sekiz.
Okey.
Bende script yok da Bahadır izledi.
Bunlar maçın ortasında abi keşke şunu alsaydım çok güçlü olur diye almadım demeye başladı anladıklarım. Anladım ki kaybedeceğiz zaten.
<laughs>
<laughs>